Herkese merhaba. Bugün elimde CarPro'nun Snow Foam şampuanı var. Bu Snow Foam şampuan Hydro Foam diye geçiyor. Bunun nedeni nano cilalı bir şampuan olması. Yani seramik etkisi yaratan bir şampuan olması. Hidrofobik bir şampuan. Bugün bu şampuan testini yapacağız. Kir sökme özelliğini gösteremeyeceğim. Çünkü çok az bir ürün var. O yüzden ilk başta başka bir şampuanla yıkayacağım. Ondan sonra en son bu şampuanla yıkayacağım. Size bir tek hani hareleri kapatabiliyor mu, kapatamıyor mu onları gösterebilirim. Şöyle hareleri görüyorsunuz. Zaten ilk önce arabayı yıkadıktan sonra size hareleri gösteririm. Ondan sonra en sonunda bu şampuanla yıkadığım zaman hareleri gösteririm. Hani arabadaki çizikler az buçuk şey kapatıyor mu, kapatmıyor mu onları görmüş oluruz. Kwazar'ın köpük yapma pompasıyla deneyeceğim. Elimde çünkü başka köpük atan bir şey yok. Bu arada ben elimden geldiğince ürün test etmeye çalışıyorum. Elimdeki ürünler bittikçe yeniliyorum. Hani daha farklı markalar almaya çalışıyorum. Ama siz bana destek olursanız bu markaları daha rahat bir şekilde test edebilirim. Çünkü çok pahalı ürünler de var, ucuz ürünler de var. Ben şu an elimden geldiğince ucuz ürünleri deneyerek gitmeye çalışıyorum. Bana destek olursanız çok sevinirim. Abone olursanız. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi arabayı yıkamaya geçelim.
Şuradan bakınca bayağı şey, ya da şöyle göstereyim. Şöyle bakınca bayağı parlak duruyor yani. Bence fena değil ya. Yine parlaklığı var. Tam şey yapmıyor ama hareler gitmiyor ama parlaklığı fena değil. Bence. Bir daha göstereyim şöyle ışığın altında. Şöyle gözükünce bence fena değil. Bu videodan da bu kadar. Elimden geldiğince size göstermeye çalıştım nasıl bir ürün olduğunu. Su iticiliği güzel. Parlaklık da sağlıyor desem yeridir. Ama acaba şu hareler gider mi diye düşündüm. Yani kapatır mı, az buçuk kapatır mı diye düşündüm. Onlar çok fark olmadı galiba. Ama yine de güzel bir ürün. Yani tavsiye ederim ama pahalı biraz. Ama su iticiliği güzel bence. Alınabilir. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.